Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Şaziye Davran, 7 yıldır koruyucu aileyim. Denizli Koruyucu Aile Derneği Başkanıyım.
Evet, şu an burada neler oluyor, anlatır mısınız?
Evet, Denizli Koruyucu Aile Derneği olarak koruyucu ailelerimizle, annelerimizle, üye ve gönüllülerimizle beraber çok güzel bir fasıl gecesi yapıyoruz. Çünkü koruyucu ailelerimiz gerçekten mental olarak çok yoruluyorlar ve onları bugün bir eğlendirmek istedik. Güzel bir gece yaşatmak istedik. Gelen bütün ailelerimize, üye ve gönüllülerimize çok teşekkür ediyoruz.
O güzel başına canım benim bana doğru gideyim mi senden gayrı? Gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.